Geç kaldım. Ay geç kaldım. Kalmadım değil mi? Heh, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki pazartesi normalde ben işte oyuncak mağazasına gidecektim ama şöyle bir sorun çıktı ki hiç böyle miniş bulamadık. Yani artık minişler tükeniyor. Bu yüzden bugün gittik ve gerçekten sadece 4 tane miniş bulabildik. Üzgünüm ama. Bir tane minişi unutup açmıştım. Böyle küçük. Bu da buydu bu arada. Kusura bakmayın arkadaşlar, unuttum ama size de hangi miniş olduğunu göstermek istedim. Zoomlamıyor ama olsun. Bence hemen açalım. Bakalım bakalım ne var. Ama ben gerçekten uzun zamandır açılım videosu yapmadığım için nasıl açılacağını pek gerçekten çok bir elim acıyor. Neden böyle bir yerden açtım bilmiyorum ama daha 4 tane var. Hepsinin fiyatını söylemem gerekmiyordur sanırım. Gerçekten bu kaldı. <laughs> Neyse. Aa, 2 tane çıktı. Zaten 2 tane çıktı. Neden biliyorsunuz? Ben bunu şuraya koyayım. Kataloğumuzu hemen göstereyim.
Şöyle.
2 tane çıktı. Bakalım ne çıktı. İlk önce bu eşyası gibi gözüküyor. Bu yüzden ben bunu açacağım. Açabildim. Bakalım. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama böyle kafaya takılıyor ve galiba bir tane şu var. <laughs> Bakalım minişimiz neymiş? Minişimizi açalım. Şuraya koysak. Bunu da giymiş haline bakacağız. Aa, çok güzel bir minişe benziyor. İnanmıyorum. Çok harika bir miniş. Bende de hiç yoktu bu minişten. Minişimiz daha çıktı. Bakalım bugün olan bir minişimiz çıkar mı? İnşallah çıkmaz. Hadi bunu açalım.
Neden bulanıklaşıyor? Ama neyse. Neyse açalım. Bu sefer lütfen öyle açmayayım çünkü gerçekten elim acıdı. Bu sefer gerçekten elim. Şunu şuradan patlatabiliyor muyuz? <laughs>
Arkadaşlar açamıyorum. Böyle kaldı gerçekten. Aha, aslında burada var. <clears throat> Tamam. Her yer battı. Ah, şurada. Tamam. Şimdi bu minişlerimiz nelermiş? Şunu açalım. Hemen açıyorum. Bu kesinlikle bende olmayan bir miniş. Çünkü hiç böyle şapkası olan bir miniş yoktu. Tekrardan bende olmayan bir miniş geliyor. Çok mutluyum. Ama bakalım neymiş. İnşallah.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Gerçekten bu miniş harika. Sanırım bu meyve suyu. Çünkü şey böyle. Gerçekten inanmıyorum. Aşırı güzel bir miniş. Ben bunu kesinlikle kullanırım videolarımda. Harika. Hadi gidip geleyim. Bu arada kusura bakmayın, yanında şöyle küçük bir meyve suyu çıkmış. Bunu görmemiş. Pardon. Arkadaşlar ben şimdi bunu seçmek istiyorum. Neden bilmiyorum. İkisi çok tatlı çıktı gerçekten. İkisi de bende yoktu. Bakalım üçüncüsü de öyle mi? Bakalım.
Kamerada gözüktü mü? Çünkü burada ilk önce bunu... Tamam, sakin, sakin LPS ŞakaMaka TV. Sakin. Tamam, sonra ezberlediğime göre buradan açıyoruz. Bu arada ben bunları şimdi hani burada ne çıktım görselde olarak üzgün suratımız neyse. <laughs> Ah. Şuradan hemen alsak. Bir şey olmaz. Ha, geldim, tamam.
Haydi bakalım arkadaşlar. Bu en hafif olduğu için inşallah bende yoktur. Hadi bakalım. Var mı? Bende yok gibi gözüküyor ama. Bende yok galiba arkadaşlar bu. Lütfen olmasın da. <gasps> Bende yok ve ben gerçekten bu kurban minişi gerçekten çok arıyordum. Gerçekten olabilir de bilmiyorum ama çok tatlı değil mi sizce de? Tadam! 3 tanesini de buraya dizdim. Son olarak dırıdın bunu açıyorum. Bu arada biliyorsunuz ki bunu açmıştım. Bu da burada kalsın artık, ne yapayım.
Bunu tekrardan şu ilk öncelikle şu kalıpta açalım çünkü inşallah bunlar gibi bende olmayan, bu bende vardı ama neyse sorun değil. <clears throat> Nereden açıyorduk? Buradandı. Tamam. Ben şuradan alacağım. Hı. Hiç bakmadım, yemin ederim bakmadım.
Arkadaşlar çıkardım. Şimdi açalım. Ay düştü. <laughs> Neyse, bir tane domatesi çıktı. Gördüğünüz gibi. Bir tane de gerçi bende hiç yoktu. Evet, yok olmayan miniş. Yani bende olmayan miniş çıktı. Hadi bakalım minişimize, asıl minişimize geçelim. Hazır mısınız? Ben gayet hazırım. İnanmıyorum. Arkadaşlar. At miniş. Gerçekten ben bunu çok istiyordum. Gerçekten. Arkadaşlar at miniş çıktı ya. Ciddi ciddi.
İnanmıyorum şu an. Beyaz at miniş çıktı ve ben at minişleri çok seviyorum. İnanmıyorum arkadaşlar, ben çok mutluyum bu videoda gerçekten. Hadi o zaman tadam! İşte bütün minişlerim bunlar ve ben gerçekten çok mutlu oldum. Çok fazla bir şekilde. Bende olsa bile bunun çıkmasına bile o kadar mutlu oldum ki. Hatta ben buna benzer bir Littlest Pet Shop'tan bir tane alacaktım, pardon. Ama aslında bu daha güzel. Evet. Daha güzelmiş. Hepsinin kıyafetlerini çıkartıp isterseniz sonra geçelim. Neyse. Videomu izlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz... Hey hey, senin burada ne işin var? Kapısı yapıyorum. Benim yapmam gerekiyor. Çekilir misin? Ama böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk öncelikle hey ama kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın ama kulaklık takanlar için özür dilerim.